Çanakkale Savaşı on yedinci Alay Kahramanı Canberk. Çanakkale'de savaş son hız devam ederken Yarbay Hasan Bey ve askerleri kahramanca savaşıyordu. Askerlerinin susaması üzerine çeşme başına yaklaşan Hasan Bey yaralı, bitkin halde bir köpek buldu. Köpeği yanına aldı, su verdi, karnını doyurdu ve bakmaya başladı. Ve köpeğin adını Canberk koydu. İlerleyen zamanlarda Canberk Türk askerleri ile birlikte savaşmaya başladı. O artık Türk ordusu neferiydi. Askerleri "Komutanım, neden bu kadar ilgi gösteriyorsunuz?" sorusuna Yarbay Hasan Bey şöyle cevap verdi. O can taşıyor. Allah'ın huzurunda ona neden merhamet etmedin denmesinden korkuyorum dedi. Yaralı Fransız askerine yardıma giden Hasan Bey, Fransız askerinin hançerlemesi sonucu yere yığıldı. Canberk doğruca Hasan Bey'in yanına koşup elini, yüzünü, her yerini yaladı ve korkusuzca havlayıp Hasan Bey'in kalkmasını istedi. Ama artık çok geçti. Hasan Bey orada şehit oldu. Hasan Bey'i defin sırasında Canberk Hasan Bey'in bayrağının altında can vermişti. Bir can bu kadar bağlanmıştı bir can.